Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Beurer'in ayak ısıtıcı ve masaj aletini tanıtacağım. Şimdi hep birlikte bu kutuyu bir açalım bakalım içinde hem neler var. Daha sonra size deneyimlerimi de paylaşacağım. Bu ayak ısıtıcı kırk yedi numaraya kadar büyük ayaklar için de kullanılabiliyor. O yüzden ayağıma uyar mı uymaz mı problemi olmayacak bunda. Gördüğünüz gibi bir tane kullanma kılavuzu var. Buna birazdan bakacağız. Öncelikle bir ürüne bir bakalım. Buradan bir tane adaptör çıktı. Şöyle bir adaptör. Şöyle bir kumanda kolu. Burası yanılmıyorsam iki parça, aynen. Bir tanesi böyle. Şöyle içerisine bastığınız zaman böyle sert bir tabaka var burada. Gördüğünüz gibi bayağı yünlü bir şey. Şimdi bunu bunun içerisine yerleştiriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi iki kademe ısıtıcı, iki kademe de masaj bölümü var. Buralardan ayarlayabiliyoruz. Bu kabloyu biraz uzun yapmaları iyi olmuş. Şimdi e, ayak ısıtıcımızı fişe taktık. Burada gördüğünüz gibi iki kademeden hem sıcaklığımızı hem de masaj ayarını ayarlayacağız. Şimdi bir deneyelim bakalım. Buradan gördüğünüz gibi ayarlıyoruz. Önce sıcaklığı bir açayım. ikiye getireyim. Sanırım birazdan ısınır. Ayak ısınırken şimdi bir de masaja geçeyim. Evet. Sesi duyabiliyorsunuz muhtemelen.
O kadar çok e, rahatsız edecek derecede bir ses çıkmıyor. Bu güzel bir şey. Bununla birlikte hem ayağı titretmesi hem de masaj yapması gayet güzel. İnsanı rahatlatıyor. Tabii bir yandan da ısınmaya başladı. Örneğin böyle kanepeye uzanıp Netflix'ten bir şeyler izlemek istediğinizde ayağınız böyle yerden kesildiği zaman masaj hissini çok fazla hissetmiyorsunuz. Çünkü e, ısıtıcıdan ve masaj aletinden ayağınızın teması kesiliyor. O yüzden böyle masaj aleti çok kullanışlı değil. Tabii ısıtma noktasında herhangi bir sorun yok. Isıtması gayet güzel. Ee, uzandığımız zaman çok fazla dediğim gibi masaj özelliğini çok fazla hissetmiyorsunuz. Kumandamızdan hem ısıtma ayarını hem masaj ayarını böyle kullanabiliyoruz.